Elif Sinem. Elif. Ha, Elif Sinem burada uyumuş. Ah Elif ah, gidip odana niye uyumadın diyecektim. Bir dakika. Babamız balkonda. Elif Sinem burada hayatta uyumazdı. Şahane bir şaka geldi aklıma Elif Sinem uyumuşken. Elif Sinem uyusun. Şöyle üstünü kapatalım. Babamıza şaka yapacağız. Elif Sinem evde yok diyeceğiz. Hadi bakalım salonun ışığını kapatalım. Kapısını örtelim. Çok güzel bir şaka gelsin. Kışkırtma. Önce ışıkları kapatalım. Ne de olsa buraya bakmaz. Hadi bakalım. Murat. Murat. Murat neredesin?
Burada.
Elif Sinem nerede?
Bilmiyorum, içerideydi en son.
Elif Sinem ben yukarıdan geliyorum, odasında yok.
Nerede Elif Sinem?
Ya ben de sana soruyorum, seninle bahçede oturmuyor muydu?
Yo Elif. Ya komşuya mı gitti acaba?
Murat bu saatte yan komşuya niye gitsin?
Ya şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok ya ne şakası, Elif Sinem yok.
Şuradan Allah'ım odası.
Elif neredesin? Murat çık bak yukarıya, çık bak. Hadi gel birlikte bakalım hatta. Yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum, bak bakayım. Odasında olurdu.
Elif!
Odasında etkinlik yapardı. Geliyorum, beni bekle. Orada mı?
Elif.
Ya şaka falan yapmıyoruz.
El, Elif'i nereye sakladın? Bir tane onu bana söyle ondan sonra.
Elif'i saklamadım Murat, yok Elif Sinem.
Elif!
Ya niye bağırıyorsun? Yok işte.
Abi sen odasına mı sakladın?
Bak bakayım abisinin odasında mı?
Bücür var. Hadi git Bücür. Bücür. Elif'i bul Bücür.
Bücür.
Hadi.
Bücür burada. Elif nerede?
Elif! Kesin.
Murat gel gel buraya gel. Şu diğer odasına bak, etkinlik yaptığı odaya bak bir tane de gel. Buranın odası kapı şey kapısı kapalı. Burada olabilir mi sence?
Elif.
Aç bakayım orada mı?
Yok burada da yok. Aşağıda gitti.
Balkona bak.
Nerede bu çocuk? Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Ya ne şakası, Elif Sinem yok ortada, sen de şaka diyorsun daha, çık bak.
Elif! Çık ortaya Elif.
Bağırma ya, niye bağırıyorsun?
Bak siteyi ayağa kaldırırım. Elif'i çabuk çarp şuradan.
He doğru, gittim ta bir numaraya sakladım Elif Sinem'i.
Elif!
Murat şaşkınsın yemin ediyorum, şuraya bakmak aklına bile gelmedi.
Elif!
Çünkü Elif orada hiç uyumaz. Bak bakayım.
Elif!
Murat. Murat, Ecrin'le kız gecesi falan diyordu. Acaba oraya mı gitti? Bir gidip baksana yan bahçeye. Bak bakayım bahçede mi?
Elif orada mı Elif?
Havuz başında gece yüzelim falan diyorlardı. Bak burada sulama açık, bahçede olamaz zaten. Bak bakayım orada mı?
Elif!
Oranda ışıkları kapalı, orada da yok.
Elif! Yok orada sulama var, orada değil.
Murat Elif nerede? Murat Elif yok. Yan bahçeden de sesler gelmiyor. Hii, bu kız nereye gitti Murat? Bir numaraya falan saklanacağım diye tasitenin içine mi gitti acaba? Koş Murat koş. Koş. <laughs> Neyse gidelim bakalım kaç dakika sonra gelecek. Elif Sinem hala burada uyuyor arkadaşlar. Bakın bakalım babamız ne zaman gelecek. Hadi bakalım. Ah sesler geldi. Sesler geldi. Bakayım.
Murat. Bak hala arıyor. Yok mu Elif Sinem bir numarada?
Ya çabuk gel, şu sitede köpekler falan var. Şöyle bir bulak ya. Elif.
Murat onların hepsi bağlı köpek, evcil köpek, bir şey olmaz. Korkma ya, gel buraya.
Çabuk gelsene gelsene. Gel çabuk gel.
Tamam geliyorum, bekle. Murat tamam gel ya, geldim geldim.
Kesin arabalar işte saklandı böyle.
Yok ya ne arabası Murat? Murat ne arabası? Acaba şu evin içine mi saklandı?
Elif.
Yok arabaların içinde de yok Murat.
Elif.
Murat arabaların içinde yok Elif Sinem. Ne ara arabaların içinde tek başına?
Oyun alanına gitmiş olabilir ya. Orada köpekler falan vardı. Hadi hadi gidiyoruz, yürü.
Ta basket sahasına mı gideceğiz?
Evet.
Eyvah. Murat. Elif Sinem evdedir ya, gel eve bakalım, evdedir gel.
Yok sen evde değil. Yürü bak. Yürü bak arkadaşlar, yürü.
Of ya ne yapacağız gecenin bir vakti sitede Elif Sinem'i mi arayacağız?
Elif Sinem arayacağız, gel.
Sen hiç telaşlanmıyorsun.
Gel buraya. Sen buraya gel. Ben seni bir yere götürüyorum.
Sen anladın mı?
Kesin Elif. Evet.
Nereye götürüyorsun beni? Köpeğe mi götürüyorsun? Murat saçmalama.
Hayır şurada köpek var.
Ya yok yok ben köpekten korkarım. Köpeğe falan götürme beni. Hayır.
Gel gel. Elif Sinem de korkuyordu.
Murat elimi bırak.
<laughs>
Murat anladın değil mi Elif Sinem'in evde olduğunu?
Evet evde.
<laughs> Ya ya tamam vallahi tamam.
Oturma odasına yatıyor Elif Sinem.
Vallahi tamam Murat. Tamam ne olur.
Gel.
Murat ne olur. Murat ben korkarım köpekten. Bak havlarsa şimdi çok korkarım bak.
Şimdi sana gideceğim.
Murat aşk olsun Murat. Ya Murat. Ya lütfen bıraksana elimi. Eyvah çok kötü intikam alıyor.
Vazgeçtim. Ben de gitmiyorum oradan, ben de korkuyorum.
Murat niye getirdin beni buraya o zaman? Murat ne oldu?
Hadi yürü.
Murat. Ay. Murat ya. Ya Murat ya beni bırakma burada. Murat kim o? Bücür mü kaçtı? Bücür. Eyvah Bücür kaçtı. Bücür bir şaka yapalım dedik, gördün mü? Bücür'e mal oldu. Bücür.
Gel oğlum.
Murat Bücür. Elif Egemen'i çağır. Elif uyuyor salonda. Bücür bahçeye mi girdi Bücür?
Hayır gel.
Bücür. Murat köpekler var. Bücür çok korkar. Bücür. Murat Bücür.
Köpek gelirsin. Sen aç.
Murat ya saçmalama.
Köpek gelir.
Ya Bücür, Bücür bırakma. Bücür'ü bırakma. Bücür'ü bul.
Bir şey, bir şey yapacağım bir şey mi?
Bücür. Murat Bücür'ü bul. Şuralara mı girdi acaba? Bücür'ü bulmamız lazım. Eyvah.